Bugün konuğumuz Halit Bolkan. Halit abi hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Otoshops'un katkılarıyla yaptığımız pazar sohbetlerinde bugünün konusu ÖTV yarın sıfırlanırsa ne olur? ÖTV malumunuz otomobil satın alırken önümüzdeki engellerden biri demeyelim ama aşmamız gereken unsurlardan bir tanesi, şu anda fiyatların üzerinde çok çok büyük bir etkisi var. Ama devletin de tabii ki bundan elde ettiği gelir var ve o gelirleri başka yerlerde kullanması gibi bir durum da var ortada. Geçtiğimiz günlerde ODD eski adıyla Otomotiv Distribütörleri Derneği ve yeni adıyla Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği ismini de değiştirdi bu arada dernek. Temel olarak şu anda Türkiye'de satılan her bir otomobilin temsilcilerinden oluşan bir çatı derneği ODD, ODMD şimdiki yeni adıyla geçtiğimiz günlerde bir toplantı düzenledi ve ÖTV'nin kademeli olarak düşürülmesi üzerine bir simülasyon hazırladıklarını duyurdular ve bunu da devlet kademeleriyle görüşmüşler ve oradan da olumluya yakın tepkiler alınmış. Temel olarak Halit abi birazdan detaylandıracak ama belirlenmiş bir hareket planı çerçevesinde ÖTV'nin kademeli olarak sıfıra kadar düşürülmesi ve buradan kaybolacak vergilerin de hem satışların yükselmesi hem de yeni yatırımların gelmesiyle telafi edilmesi yönünde bir plan bu. Halit abi nasıl plan? Ne diyorsun?
Şimdi ÖTV niye vara bakmak <laughs> lazım önce tabii de. Yani hatırlarsan ÖTV 1999 depreminden sonra çıkmıştı. O geçici bir vergi gözüyle bakıyorduk biz.
O zaman yaraların sarılması için aslına bakarsanız çıkmıştı ve hiçbir yerde geçiyor.
Evet. Ama geçici olmadı maalesef ve gittikçe de yükseldi. Şu anda 0 kilometre otomobillerin, tabii bu arada şunu da açıklamak lazım. Bizde biliyorsun vergilendirme motor hacimlerine göre ve Türkiye'de ağırlıklı olarak 1.6 litreye kadar motorlu otomobiller satılıyor. Vergi sistemimiz buna biraz izin veriyor. Ve orada da işte %45, 50, 60, 70, 80 diye kademeler var. ÖTV kademeleri var ama son yapılan matrah düzenlemesinde bile maalesef %45'te zaten otomobil yok neredeyse. Hani ağırlıklı olarak birkaç tane model oldu o kadar.
50'ye giren birkaç tane model oldu ama onlar da geçici olarak oradalar zaten.
Yani matrah düzenlemesi öncesi de neredeyse bütün otomobiller %80'deydi. 1.6 litre motora kadar olanlarda.
Oraya geçmeden önce, seversin sen bu konuları, ÖTV'den önce nasıldı vergi sistemimiz?
<laughs> ÖTV yoktu. <laughs>
ÖTV'den önce yanlış hatırlamıyorsam önce bir ağırlığa göre vardı. 950 kiloya kadar.
MTV ile karıştırmayalım.
MTV miydi 950 kiloya olan?
MTV de vardı. Satın alma vergisi falan vardı ama yani böyle yüksek vergilerle karşılaşmıyorduk açık söylemek gerekirse. Tabii burada başka bir problem daha var. Matrah fiyat, yani otomobilin vergisiz fiyatı üzerine o matrah değeri üzerinden belirlenmiş ÖTV'yi koyuyoruz. Sonra o toplam fiyata bir de %18 KDV koyuyoruz ve dolayısıyla her gelen yurt dışında mesela şu anda enflasyon var. Evet. Üretim maliyetleri de artıyor çeşitli sebeplerle. Örneğin Almanya'da üretilen bir otomobilde %5 bir artış olduğunda bizde %5 artış olmuyor. Bu ekstra vergiler yüzünden katlanarak %10'a yakın bir artışla karşılaşıyoruz biz. Bunlar problem tabii. Ve otomobil pazarının gelişmesindeki En önemli engellerden biri de bu. Yani yüksek vergiler. Tabii sadece bu değil aslına bakarsan. Satın alma gücümüz çok etkili. İşte döviz fiyatları çok etkili. Bütün bunları değerlendirirsek öncelikle bizim yapabileceğimiz şey aslına bakarsan tabii ki ÖTV'yi azaltmak, kaldırmak. Ama az önce senin söylediğin gibi devletin bir vergi geliri var burada. Bunun yok olmasını da istemeyeceklerdir. Bunun yerine bir şeyler koyabilmek lazım. İşte Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nin aslında sunduğu rapor buna da açıklık getiriyor. Nasıl açıklık getiriyor? Şöyle, bir kere bir günde ÖTV'yi kaldıramazsınız.
Kesinlikle.
Yani
Kaldırılırsa çünkü kiralama şirketleri var, ikinci eller var, vesaireler var.
tabii.
Onlar çok zor duruma düşerler.
Ya tüketici, normal tüketici açısından da düşünebiliriz bunu. Sen bugün bir otomobil aldın 0 kilometre. Diyelim ki 800 bin lira para verdin. Zaten bunun 400 küsur bin lirası vergi.
Vergi. Yarın kalkarsa
Bunun da diyelim ki 320 bin lirası ÖTV. Sen bütün planını, ödeme planını, gelecek planını bu fiyat üzerine kurguluyorsun. Farz edelim ki sen bir ev alacaksın ve o otomobili de bu yüzden aldın aslında, para biriktirmek için aldın ve ev alacakken o otomobili satıp onun ikinci el değerini de işte krediyle vesaireyle tamamlayıp ev alacaksın. Bir anda otomobilin fiyatı yarı yarıya düşecek.
yani 800 bin liranın kredisini ödersiniz 2 yıl boyunca atıyorum mesela.
Evet.
Sattığınızda otomobil 200 bin lira olur. Öyle bir şey olur yani.
Aynen öyle.
Öyle bir durum olur ortada.
Ya bunu kimse istemez. Yani sadece filo kiralama şirketleri, günlük kiralama şirketleri ya da Otoshops gibi ikinci el, kurumsal ikinci el şirketlerinde etkileyecek elbette, etkiler böyle bir durum. Ama normal tüketici de etkiler. Dolayısıyla ÖTV'yi bir günde kaldırmak çok akıllı bir iş değil. Ama işte ODMD'nin verdiği, aslına bakarsan hazırladığı simülasyon ve rapor buna bir çözüm sunuyor. Diyorlar ki 2034 yılına kadar kademeli olarak her yıl belirli oranlarda ÖTV'yi aşağı çekerek sıfıra kadar indirebiliriz.
Bu arada bu sadece yapılmış bir simülasyon.
Simülasyon.
Yani nihai rakamlar ya da talep edilen rakamlar değil.
Evet.
Sadece yapılmış bir simülasyon bu şekilde düşürülürse, bunun karşılığında da böyle farklar oluşursa ortaya çıkacak tabloyu sadece göstermek için ODMD tarafından hazırlanmış bir simülasyon. Yani gerçekten de şu anda belki ekranda görüyorsunuzdur o tabloyu zaten. Gerçekten önümüzdeki yıl şu kadar olsun, ondan sonraki yıl bu kadar olsun gibi bir talep yok ortada. Sadece bunun üzerine belki çalışılabilir diye.
Bir örnek var.
Evet, örneklem yapılmış. Ve sadece %80'lik dilim için yapılmış bu örneklemde.
Evet.
Diğer alt dilimler için ya da üst motor hacimleri için ya da mesela elektrikli otomobiller için yapılmamış. Sadece %80'lik için bir örneklem yapılmış.
Şimdi tabii burada bir kere bizim vergi sistemimizin çağ dışı olduğunu kabul etmek gerekiyor. Yani motor hacmi 1.6 litre. Niye 1.6 litre? Ya bunun da bir açıklaması yok aslına bakarsan. Şimdi mesela hibrit otomobiller artmaya başladı. Hibrit otomobillerde genelde 1.8 litre, 2 litre, 2.4 litre hacimli motorlar kullanıyor. Çünkü bunlar daha verimli çalışıyor hibrit sistemlerde. Daha az yakıt tüketilmesini sağlıyor. Ama bizim sistemimiz, ÖTV sistemimiz cezalandırıyor bu tip otomobilleri de.
Cezalandırıyor onlar otomatik.
Normal benzin ve dizel otomobiller de zaten cezalandırılıyor bu açıdan baktığında. Burası hatalı ve ODMD'nin verdiği rakamlara göre aslına bakarsan şu anda Türkiye'de Hafif ticarilerle birlikte %80'lik dilime giren otomobillerden devletin topladığı ortalama ÖTV %65. Çok ciddi rakam. Ve diyor ki ODMD 2025'te bunu toplamda otomobilde mesela %65'e, %80'lik dilimi %65'e, hafif ticariyi de %12'den %8'e çekerseniz ortalamada %53'lük bir ÖTV geliri elde edersiniz. 2030'a geldiğinizde bunu işte %29 ve %0 yapabilirsiniz. Yani %29 otomobillerden, %0 hafif ticari araçlardan ortalama %23 vergi toplanır. Ama satış artışıyla birlikte ki Ali Haydar Bozkurt ODMD Başkanı dedi ki Türkiye pazarı aslında 2 milyon adetlik satışa rahatlıkla ulaşabilir.
Çünkü çok ciddi bir potansiyelimiz var.
Kesinlikle.
1000 kişi başına düşen otomobil sayısı açısından baktığımızda Avrupa'da sondan birinciyiz yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani inanılmaz bir potansiyelimiz var. Üzerine bir de genç nüfusu eklerseniz bu potansiyel daha da büyük aslına bakarsanız. Ama şu anda bu ÖTV yükü nedeniyle aslında bir konuya daha değindi. O da ilginçti. ÖTV yükü nedeniyle şu anda biz eski otomobillerimizi ihracını yapamıyoruz. Yani elimizden çıkartamıyoruz aslında eski otomobilleri.
Aynen öyle. Çok pahalı kalıyor.
Çünkü evet, Afrika'ya gönderdiğinizde mesela 15.000 dolara gönderiyorsunuz buradan otomobil ÖTV yükü olduğu için orada 15.000 dolara sıfır otomobil var.
Doğru.
Böyle bir durum da var. Eğer ÖTV yükü azaltılırsa eski otomobillerin ihracı sağlanabilir başka pazarlara ve otomobil parkımızı yenileme şansımız da ortaya çıkacak. Ve böylece pazar da büyüyecek, yani aslında katlanarak büyüyecek.
Yenilememiz de gerekiyor çünkü Türkiye yollarındaki otomobillerin neredeyse yarısı zaten işte 16 yaştan daha yaşlı otomobillerden oluşuyor.
Evet. Evet.
Neyse döneyim tekrar ben. Başa baş noktası ne demek 2030 yılında eğer bu plan uygulanırsa satış artışıyla birlikte sadece %23 ortalama ÖTV geliri elde edilse bile bugün işte 750 bin civarında bir pazardan konuşuyoruz. O zaman 1,5 milyona ulaşırsa pazar zaten bu %23 ile alınacak olan ÖTV ile bugün alınan ÖTV miktarı aynı olacak. Yani devletin bir miktar kaybı olacak 2030'a kadar. 2030'da tekrar başa başa gelecek. Ha 2034'te de tamamen sıfırlama öngörülüyor. Peki %0 olduğu zaman ne olacak? ÖTV geliri yok. Yerine ne koyacağız? İşte ona da Ali Haydar Bozkurt diyor ki o döneme kadar hele bir de iyi teşvikler de uygularsak özellikle Çinli markaların üretim üssü olabiliriz Avrupa kapısında.
Evet.
Çünkü şu anda Avrupa Birliği Çinli markaların Avrupa'ya girmesini engellemek için bir takım engeller koyuyor. Biz de koyuyoruz bu arada. Yani onlara ekstra gümrük vergileri uygulamak gibi. Ama eğer Çinli markaları Türkiye'de üretim yapmaya ikna edersek biz gümrük birliğinde olduğumuz için Avrupa pazarına %0 gümrükle gidecekler.
Çin'in Avrupa kapısı haline gelebilir mesela örnek olarak.
Aynen öyle. Aynen öyle ve dolayısıyla eğer biz Hem Çinli üreticileri buraya davet edebiliriz, çekebiliriz ama bir ülkede bir otomobil fabrikası kurulması için öncelikle iç pazarın o fabrikayı destekleyecek kadar büyük olması gerekiyor. 750 bin adetlik yıllık pazarla biz yeni maalesef üretici buraya çekemeyiz. Ama 2 milyonluk bir pazarsan eğer, o zaman onlar buraya gelir çünkü örnek veriyorum 150 bin veya 200 bin yıllık kapasiteli bir fabrika kurarsa bunun 30-40 binini de iç pazarda satarsa ayakta kalabilme şansı var. Ve geri kalanını da ihraç edecek. Bu ne demek? Türkiye'nin ihracat gelirinin artması demek. Peki ne kadar ihracattan bahsediyoruz? Ali Haydar Bozkurt'un açıklamasına göre yılda 2 milyon adet aracı biz ihraç edebilir duruma gelebiliriz. Çok büyük bir rakam.
Evet.
Ama tabii bu üretim aynı zamanda istihdam anlamına geliyor. Yine yapılan simülasyona göre 2034'e kadar ki olan dönemde, yani ÖTV'nin sıfırlandığı döneme kadar Türkiye'de otomotiv ve otomotive paydaş sektörlerdeki istihdam %50 oranında artabilir. Dolayısıyla 750 bin kişiye ulaşabilir. Bu da çok önemli. İstihdam yaratmak zorundayız. Bir de tabii 2 milyon araç ihraç ettiğimiz zaman buna bağlı olarak tabii tedarik sanayi, yan sanayi de yeni parçalar üretmeye başlayacak.
Tedarik, evet. Ekstra oradan da istihdam gelecek.
Muhakkak oradan ayrıca da ihracat gelecek. Sonuç itibariyle Türkiye'nin yapması gereken şey aslına bakarsan bu simülasyonda tabii ki değişiklikler olabilir, bir takım rakamlar değişebilir ama eğer ÖTV bu şekilde kademeli olarak kaldırılabilirse hem yeni yatırımlar gelecektir, hem iç pazar büyüyecektir, istihdam artacaktır, ihracat artacaktır. Dolayısıyla bizim seyahat özgürlüğüne ulaşmamız kolaylaşacaktır. <laughs> Bu kadar söylemek lazım. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nin bu simülasyon ya da önerisi bence ciddiye alınmalı.
Evet ve bu arada bu kaçırılmaması gereken bir tren. Tren şu anda hareket halinde. Hazır bu pandeminin etkisiyle üreticiler Uzak Doğu'daki etkilerin ne kadar kendilerini etkilediğini de gördüler. Buradaki tetikleyici unsurlar çok değerli. Onların hepsini, oradaki yatırımların pek çoğunu en azından Türkiye'ye alabiliriz. Şu anda öyle bir şansımız var. Bu dönüşüm içerisinde çok güzel bir noktada duruyoruz yani. Hem Rusya, hem Avrupa, hem Afrika, hem Orta Doğu, hepsinin tam ortasındayız.
Tabii. Bu son fırsat olabilir.
Evet, son fırsatta olabilir gerçekten de. Umarım değerlendirilir.
Umarım.
O zaman teşekkür ederim Halit abi.
Rica ederim.
Ağzına sağlık diyeceğim çünkü ben baktım dinledim sadece seni.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Neyse, bir dahakine ben konuşurum artık. <laughs> Öyle konu bulacağım bir dahakine artık. Kendi konuş. Kedileri konuşuruz bir dahakine o zaman.
Peki sen bilirsin.
Pazar sohbetinde sen bilmiyorsun o konuları nasıl.
<laughs>
O zaman dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize bakın, bay bay.
Hoşça kalın.